Çuval yarışı. Bu sene çuval yarışına ben de katılacağım. En birinci ben olacağım. Keçi dur. Keçi, çuval yarışına ben katılıyorum, sen değil. Şimdi zıplayacağım. Ah! Of, çuvalla zıplamak çok zor.
Çuval yarışımız başlıyor. Ve şimdi... Keçi, kafamı karıştırıyorsun. Azıcık susar mısın?
Zıplıyorum. Çuvalla zıplıyorum. Birinci ben olacağım. <laughs> Kimse beni geçemez. Merhaba Niloya. Mete, ne kadar hızlı böyle. Daha hızlı zıplamalıyım. Bu yarışı ben kazanacağım. Merhaba Mete. Niloya dikkat et. Keçi. Ah! Görüşürüz Niloya. Ah. Ah.
Girdim çuvalın içine, hoplaya zıplaya sevinçle. Girdim çuvalın içine, hoplaya zıplaya sevinçle. Bu defa geçtim herkesi, hoplaya zıplaya sevinçle. Bu defa geçtim herkesi, hoplaya zıplaya sevinçle. Bulutların üstünde, hoplaya zıplaya gezerim. Bulutların üstünde, hoplaya zıplaya gezerim. Nehrin içinde yüzerim, hoplaya zıplaya sevinçle. Nehrin içinde yüzerim, hoplaya zıplaya sevinçle.
Merhaba, çocuk şenliğimize hoş geldiniz.
Bu sene çocuk şenliğimizin açılışını çuval yarışması ile yapıyoruz. Küçük çocuklar arasında yapılacak yarışmaya Niloya, Mete, Mine ve Elif katılıyor. Kazanan yarışmacılara sürpriz ödüller verilecek. Yarış başlıyor. Yarışma başladı. Niloya, Mete, Mine ve Elif birlikte zıplıyor. Niloya ve Mete öne geçti. Acaba kim kazanacak? Mete güçlü bir zıplamayla öne geçti. Yarışmanın birincisi Mete mi olacak? Niloya daha hızlı zıplamaya başladı. Niloya Mete'yi geçti. Yoksa yarışmayı Niloya mı kazanacak?
Ah, ayağım. Ah, ayağım.
Mete!
Mete küçük bir kaza geçirdi sayın seyirciler. Niloya yarışmayı bıraktı.
Mete iyi misin?
Ben iyiyim Niloya. Yarışmayı bırakma.
Yarışma önemli değil Mete. Ayağın iyi mi?
Birazcık acıdı.
Yarışmanın birincisi Mine oldu. Elif hemen onun ardından tamamlayarak ikinci oldu. Küçük Çocuklar Çuval Yarışması'nın birincisi Mine. Yarışmanın ikincisi Elif. Sürpriz ödüllerimiz bitmedi. Niloya ve Mete yarışmayı tamamlayamadılar ama onlar da bir ödül kazandılar. Birbirlerine yardım eden Niloya ve Mete arkadaşlık ödülünü kazandı.
Kazandık! Anne kaplan.
Ormanı ve arkadaşlarını çok seven güçlü kaplan, hiç düşünmeden köprünün üstüne atlamış. Düşmek üzere olan minik tavşanı kurtarmış. O günden sonra ormanda yaşayan hayvanlar bu güçlü kaplanı çok sevmişler. Hep birlikte huzur içinde yaşamışlar.
İyi yürekli kaplan. Çok sevdim onu. Wow! Wow! Günaydın Tosbiş. Ben hayvanların dostu, ormanların koruyucusu güçlü kaplan. Wow! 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 Merhaba yavru kedicik.
İşte yardım bekleyen bir kedi. Wow, wow. Merak etme, seni kurtaracağım. Pisi pisi. İn oradan pisi pisi. Gel pisi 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 pisi. Wow, wow. Ben hayvanların dostu, güçlü kaplan.
Niloya! Niloya kahvaltı hazır. Hadi gel kızım.
Geliyorum anne.
Aa, kızım yavaş, çok hızlı yiyorsun. Niloya tabağını bitirmedin. E sütün de duruyor. Nereye gidiyorsun?
Ben hayvanların dostu, güçlü kaplan. Arkadaşlarım beni bekliyor. Onlara yardım edeceğim. Wow!
Tavşan, sincap, zürafa, hepsi yaşar ormanda. Arkadaşları kaplanlar, yaşarlar neşe içinde. Ağaçların içinde, dalların üzerinde, kimisi yerin altında, yaşarlar neşe içinde. Maymun, geyik, kırlangıç, hepsi yaşar ormanda. Arkadaşları kaplanla, yaşarlar neşe içinde.
Keçi, baksana ne getirdim. Wow, wow. Güçlü kaplan çok yoruldu. Yarın görüşürüz keçi. Anne, bana yine kaplanın masalını okur musun?
Hı. Okurum tabii. Hem Kaplan Masalı'nda bir bölüm daha var.
Bir bölüm daha mı?
Hı hı.
Ne yazıyor anne?
Küçük kaplanın nasıl bu kadar güçlü olduğunu anlatıyor.
Kaplanın sırrı.
Evet, kaplanın sırrı anne kaplanmış.
Anne kaplan mı?
İyi yürekli kaplan güçlü olmak için annesinin yaptığı yemekleri yiyormuş. Kahvaltısını, öğle yemeğini, akşam yemeğini hiç aksatmıyormuş. Bu yüzden çok güçlüymüş. Hiç yorulmadan arkadaşlarına yardım ediyormuş.
Anne kaplan.
Anne kaplan. Wow, wow. Annemin yaptığı her şeyi yiyeceğim. Çok güçlü bir kaplan olacağım. Anne kaplan, bir bardak daha süt alabilir miyim?
Tabii kızım.
Wow, şimdiden çok güçlü oldum. Wow, wow. Bal da alabilir miyim anne kaplan?
Aferin benim kızıma.
Wow. Tırtıl sürprizi. Abim okulda. Mete evinde arabasıyla oynuyor. Benim de canım çok sıkılıyor. Her şey aynı. Hiç eğlenceli bir şey yok.
Belki de eğlenceli bir şeyler vardır. Bak.
O ne baba?
Bir büyüteç. Bununla tabiattaki sürprizleri keşfedebilirsin.
Gel Tospik, sürpriz bulmaya gidiyoruz. Belki çiçeklerin bir sürprizi vardır. Bir arı geldi. Tospik bak. Arı bal topluyor. Karıncalar yine çalışıyor. Bak Tospik. Baba, bakıyorum bakıyorum ama bulamıyorum. Hiç eğlenceli bir sürpriz yok.
Bakmaya devam et Niloya. Mutlaka bulacaksın.
Bir tırtıl. Tırtılın ne sürprizi olabilir ki? Baba, karıncalar, arılar, bir de tırtıl var. Hiç sürpriz yok.
Buldun Niloya. Tırtılı çok dikkatli izle. Sana bir sürprizi var.
Tırtıl, bana bir sürprizin varmış. Hadi hemen söyle, neymiş sürprizin?
Baba tırtıl sürprizini söylemiyor. Sen söyleyebilir misin?
Söyleyemem.
Ne olur baba söyle, çok merak ediyorum.
Söylersem sürpriz olmaz Niloya. Biraz sabırlı olman gerekiyor.
Aa, tırtıl bir şey yapıyor.
Koza örüyor.
Koza nedir baba?
Birkaç gün sonra göreceksin Niloya.
Aldım elime büyüteci, çıktım doğayı keşfe. Ne çok canlı yaşıyor bizimle birlikte. Aldım elime büyüteci, çıktım doğayı keşfe. Ne çok canlı yaşıyor bizimle birlikte. Çiçeklere bak, kuşlara bak, küçük küçük canlılara, şu tırtıla bak. Çiçeklere bak, bir böceklere bak, küçük küçük canlılara, şu tırtıla bak. Çiçeklere bak, bir kuşlara bak, küçük küçük canlılara, şu tırtıla bak.
Tırtıl günlerdir kozanın içinde bekliyor. Dışarı çıkacağı yok. Tospik bak, bir şey oluyor. Tırtıl geliyor, tırtıl. Aa, bu tırtıl değil ki. Nereye gitti bizim tırtıl?
Tırtıl kelebek oldu.
Tırtıl kelebek mi oldu? Çok güzel. Tırtılın sürprizi kelebekmiş. Çok güzel bir sürpriz. Teşekkür ederim kelebek. <laughs> Güle güle güzel kelebek. Tospik, artık canımız hiç sıkılmayacak. Her gün yeni bir şey keşfedeceğiz. Hadi Tospik, keşfe gidiyoruz. Bahar kokusu. Bugün hava çok güzel. Ah, hava mis gibi kokuyor.
Mis gibi bahar kokuyor. Çok seviyorum bu kokuyu.
Ben de.
Keşke bu kokuyu saklayabilsek. Yanımızda götürebilsek.
Keşke. Buldum. Bahar kokusunu nasıl saklayacağımızı biliyorum.
Nasıl?
Bekle, hemen geliyorum.
Sen de baharı çok seviyorsun, öyle değil mi Tospik?
Niloya, bahar kokusunu bununla saklayacağız.
Bu bir kavanoz.
Evet, annem bunun içinde domatesleri saklıyor. Biz de baharı saklayabiliriz.
Bu çok güzel bir fikir. Hadi kapağını açalım, İçini bahar kokusuyla dolduralım. Kavanozun içini baharla dolduruyorum.
Niloya, azıcık zambaklara doğru koş. Zambak kokusu da dolsun.
Mete, bize daha çok kavanoz lazım.
Evet. Hadi bütün kavanozların içini bahar kokusuyla dolduralım.
Papatyalar açtığında, güneş yüzünü okşadığında, nehirler ışıldadığında, durma yerinde kımılda, sen şarkını söyle ilkbahar neşesiyle. Menekşeler, gelincikler, rengarenk oldu bak şimdi her yer. Kırlar bize gülümser. Durma yerinde kımılda, sen şarkını söyle ilkbahar neşesiyle.
Bu kadar bahar kokusu sana yeter.
Hoşça kal Niloya.
Hoşça kal Mete. Oh, sonunda bütün kavanozları baharla doldurduk. Kavanozları kışa kadar saklayacağım. Kış gelince açıp baharı yeniden yaşayacağım.
Aa, kavanozlar buradaymış. Ben de her yerde kavanozları arıyorum.
Anne ne yapıyorsun?
Kavanozu alıyorum kızım.
Anne dur yapma. Onun içinde bahar kokusu var.
Bahar kokusu mu?
Evet, bütün gün Mete ile koştuk. Kavanozların içini bahar kokusuyla doldurduk. Bahar bitince kavanozları açıp koklayacağız.
Ama bunun içi kokmuyor.
Kokmuyor mu?
Hı, kokmuyor bak.
Kokmuyor. Hii, bunda da bahar yok.
<laughs>
Baharı saklayamamışız.
Niloya kızım, baharı saklayamazsın.
Anne ben baharı çok seviyorum. Bahar kokusuna bayılıyorum. Hiç bitmesin istiyorum.
Baharı çok seviyorsan git kırlara çiçekleri kokla. Doya doya baharı yaşa. Her mevsim biter. Buna engel olamazsın. Ama baharı bitmeden doyasıya yaşayabilirsin.
O zaman Mete'ye haber vereyim. Bahar bitmeden kırlara gidelim, oyun oynayalım. Görüşürüz anne.
<laughs>
Mete!
Niloya, bu kavanozlar bahar kokmuyor.
Benimkiler de kokmuyor Mete. Baharı saklayamadık.
Ama ben baharı çok seviyorum.
Mete, baharı saklayamayız ama onu doya doya yaşayabiliriz. Hadi gel kırlara gidip oyun oynayalım. Bahar bitmeden tadını çıkaralım. Hadi gidelim. Yuva. Tospişim, çık artık kabuğundan. Gel oyun oynayalım. Kuş sesleri. Aa, bir kuş. Yavruları da var. Merhaba kuşlar. Anne bak, pencereme kuşlar gelmiş.
Aa, kuş yuva yapmış.
Yuva mı? Kuşların yuva yaptığını bilmiyordum.
Her canlının bir yuvası vardır. Arıların, tavşanların, karıncaların. Hatta Tospik'in bile bir yuvası var.
Tospik'in de mi?
Evet, bak sırtında taşıyor.
Seni gidi Tospiş seni. Yuvanla birlikte geziyorsun. Anne.
Efendim kızım?
Her canlının bir yuvası var. Peki benim yuvam var mı?
Senin de bir yuvan var tabii. İstersen arayıp bulabilirsin yuvanı.
Arayacağım anne. Bugün yuvamı mutlaka bulacağım.
Yuvanı bulunca bana da göstermeyi unutma.
Peki anne.
Vız vız arı. Vız vız arı. Yuvana gidiyorsun değil mi? Arıların yuvası kovan. Ballarını onun içinde topluyorlar. Hep beraber orada yaşıyorlar. Vız vız arı kardeşler. Yuvanız çok güzelmiş. Güle güle oturun. Merhaba karıncalar. Sizin de bir yuvanız var mı? Karıncaların yuvası toprağın içinde. Her canlı yuvasını kendi yapıyor. O zaman ben de yapmalıyım. Buldum.
Kuşlar özgürce uçuyorlar, yine yuvalarına dönüyorlar. Arılar çiçeklerden bal topluyorlar, yine yuvalarına dönüyorlar. Her canlının bir yuvası var, her canlıyı özleyen, bekleyen biri var. Her canlının bir yuvası var, her canlıyı gözleyen, bekleyen biri var. Yaşasın benim de bir yuvam var. Yaşasın benim güzel yuvam.
İşte benim yuvam. Çok güzel. Işığım bile var. Pembe bir gül çizdim. Of! Ama benim canım çok sıkılıyor. Kuşlar yuvalarında çok mutlular.
Çadırım çok güzel. Burada bir sürü oyun oynayabilirim. Ama benim yuvam burası değil. Anne! Baba! Abi!
Niloya?
Anne sonunda yuvamı buldum.
Öyle mi? Neresiymiş yuvan?
Anne ben zaten yıllardır yuvamda yaşıyormuşum. Benim yuvam burası. Annemin, babamın, abimin olduğu yer. Evimiz.
<laughs> Bulacağını biliyordum. Akıllı kızım benim.
Canım yuvam. Paylaşımlarımdan anında haber almak için tıklayın.